Merhaba arkadaşlar, ben Aron'dan Lil. Şu anda Samet Demir adlı Nissan üyeli arkadaştan aldığım iPhone 5s Gold replika ürünü elimde. Arkadaşa sorunları ben belirttim. Ama arkadaş sorunları ne bileyim yani anlamamakta ya da iade yapmamakta ısrarcı olduğu için kendisi fazla yardımcı olmadı. Dün bana söyledi şu programları falan yükle diye. Ben de yükledim programı. Şu anda cihaz kapalı, açıyorum. Şöyle. Kasası birebir aynı. Hiçbir şekilde şey yok. Şu arkada iPhone yazıyor şurada. Burada Apple logosu var. Şu kargo poşeti hala bu şekilde. Bende aparatları burada. Şimdi cihazımız açıldı arkadaşlar. Bakın, yüklenilen ROM çok kötü bir ROM'a benziyor. Çünkü kilidi açmak için kaydırın hiçbir şekilde ortalanmamış. Yani şuradaki kamera butonu zaten hiçbir şekilde çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir cihaz. Şimdi açıyorum ben. Menüsü birebir yapılmış gibi. iPhone kullanıcısı olmadığım için tam bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar burada yüklediğim programları göstereyim. Antutu, bir de CPU programı yükledim. Şimdi şöyle bırakıyorum. Birinci sorunu göstermek istiyorum. Bastığım zaman zaten ekran beyazlaşacak. Basıyorum. Basamamışım. Üstünde jelatin olduğu için dokunmatiği tam olarak algılayamıyor sanırsam. Bastım arkadaşlar, bakın. Ortalama 3-4 saniye içerisinde, bu daha da çok uzun sürebiliyor yani. Şu anda 4 saniye, 3-4 saniye içerisinde açıldı. Bu birinci sorun. İkinci sorun, özür dileyerek 112'yi arayacağım ama şu şekilde arayacağım. Belirli bir saniyeden sonra karşı tarafa düşmüyor. Yani müşteri hizmetlerine şeye bağlanmıyor, pardon. Santrale bağlanmıyor. Şimdi benim burada göstermek istediğim sadece 7 saniye içerisinde göstereceğim. Şimdi çevriliyor. Açıldığı zaman kapattım ya elimi. Şu an çektim. Çektiğimi görmüyor şu anda, bakın.
Şu an görmüyor. Hatta bitirmem gerekiyor. Bitirdim. Gördüğünüz gibi ikinci yani en büyük sorun bu. Karşı taraf kapatmadan ben hiçbir şekilde kapatamıyorum. Şimdi bu arada özür diliyorum. Çağrı merkezi açtıysa ki açmadı. Antutu buna bakıyorum. En son denediğim buydu. Detaylar. İsterseniz bir kere daha deneyebiliriz. Şöyle bakın. Ben yazılanları söyleyeyim. Siz CPU kötü, büyük uygulamaları rahat çalıştıramazsınız. RAM genel, 2D grafik kötü, 3D grafik genel, orta seviye oyunları oynarsınız. Bunun ben fotoğrafını da çekebilirim arkadaşlar. Kameram iyi çekmiyor sanırsam. Şöyle bakın. RAM hızı 4, RAM hızı 692, RAM 454, 2D grafik 480'e 854, 3D grafik 480'e 854, depolama 616, veri tabanı 460. Şimdi arkadaşlar bu şekilde cihaz bilgisine tıklayalım isterseniz. Burada Apple falan yazıyor marka ama bunlar tabii ki Android. Kamera, arka kamera 8 megapiksel, CPU işleyici Mali, arka kamera Android sürümü 4.22, çekirdek. Bunları geçiyorum. Yani arkadaş bunu çekmemi istemişti. Bu da Antutu skoru. Bir kere daha basıyorum. CPU'yu açıyorum. Burada da arkadaşlar yani şu şekilde tam olarak gözükmüyor da. Clock speed 598, CPU load %10'da seyrediyor, %9 oluyor sistem. Şöyle bakın, total RAM 472 MB RAM var, yani 512. Sensör bu şekilde. Yani arkadaşın istediği uygulamaları yükledim. Sorunları gösterdim ki bunlardan yani sorunları gösterdiğim bu kadar ama hattımı taktığım zaman ise karşıdan arama geldiği zaman hiçbir şekilde yani zoraki yani.